Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve yukabilul i'rabe el bina'u. İ'raba mukabil oluyor. İ'rabın karşısında bulunuyor. El bina'u bina. Yani i'raba karşılık bina bulunur. Yani i'rabla bina birbirine zıt iki kelimedir. Birbirinin karşısında bulunur. İ'rab ve bina. Ve yukabilu yani mukabilinde bulunur, karşısında bulunur. El i'rabe i'rabın karşısında. El bina'u bina, binalık i'rablığın karşısındadır. İ'rab neydi? Bir kelimenin sonunun değişmesi. Tabi kendisine dahil olan amiller sebebiyle. Bak, i'rab kendisine dahil olan amiller sebebiyle kelimenin son halinde değişiklik olması. Bu i'raptır. Bina ise o değişikliğin olmamasıdır. Amillerin dahil olması sebebiyle kelimede bir değişiklik olmamasıdır. Yani diğer bir ifadeyle şöyle diyebiliriz. Bakın, diğer bir ifadeyle şöyle deriz. Sükunu ahirihi ve hareketuhu, sükunu ahirihi ve hareketuhu la bi'amilin. Evet. Bina nedir? Sükunu ahirihi, sonu sakin oluşu ve hareketuhu ve sonu harekeli oluşu la bi'amilin, herhangi bir amilden ötürü değildir. Mesela örneğin harfi cerlerden min. Min sonu sakindir. Nun harfi sakindir. Bak, min. Ve bu sakin oluşu herhangi bir amilden dolayı değildir. İşte sonu sakin oluşu herhangi bir amilden dolayı olmayan ve de sonu hareketli oluşu da herhangi bir amilden dolayı olmayana mebni isim diyoruz. O lüzumluk, ona da bina diyoruz. Ve yettadihu yani açık oluyor, belli oluyor, biliniyor. Kullu vahidin, her biri, i'rab ve binadan her biri biliniyor. Tamamen ittidahi, yani tam bir şekilde biliniyor. Tam mükemmel bir şekilde biliniyor. Bir sebebi şu sebepten ötürü. Beyanil aheri, diğerini açıklama sebebiyle her biri biliniyor. Yani sen i'rabı açıkladığın zaman binanın da ne olduğunu öğrenmiş oluyorsun. Binayı açıklarsan i'rabın ne olduğunu açıklamış oluyorsun. Çünkü her ikisi birbirine zıt iki kelimedir. Birbirine zıt iki kelime olduğu için birini açıklamakla diğeri anlaşılmış oluyor.
وَقَدْ تَرَكَ الْمُؤَلِّفُ بَيَانَ الْبِنَاءِ. وَقَدْ tereke şüphesiz ki terk etmiştir. El muellifu yani musannıf, bu Acurrumiye kitabının yazarı terk etmiştir. Beyanel binai, binanın ne olduğunu anlatmamış. Bakın şurada Babul i'rabi konusunda dedi el i'rabu huve tagyiru evahiril kelimi li ihtilafil avamilid dahileti aleyha lafzına ve takdiren. İ'rabın ne olduğunu anlattı ama onun mukabili olan bina, onun ne olduğunu anlatmadı. O yüzden şarih diyor ki, diyor ve nahnu, bak müellif terk etti, bina nedir beyan etmedi, bunu beyanını terk etti, anlatmadı binanın ne olduğunu. Ama ve nahnu bizler ise nübeyyinuhu, nübeyyinu açıklayacağız. Hu, o binanın ne olduğunu açıklayacağız. Leke sana. Müellif binanın ne olduğunu açıklamadı ama biz sana o binanın ne olduğunu açıklayacağız. Ala tarikati, öyle bir yol, öyle bir tarzda, öyle bir şekilde ki, ellet öyle bir tarz ki beyyenne, biz o şekilde açıklamışız. Biha o yolla, biz o yolla açıklamışız. El i'rabe. İ'rabı açıkladığımız yolla, i'rabı açıkladığımız tarzda o şekilde binanın da ne olduğunu biz sana açıklayacağız. Biz i'rabı nasıl açıklamıştık? Bakın şu şekilde. Önce demiştik ki i'rabın iki manası var. Bir lügat manası, iki istilah manası. İ'rabın lügat manası ne olduğunu söylemiştik. Sonra i'rabın istilah manasını söylemiştik. Ve örnekler vermiştik. İşte burada da aynı şekilde. Fenakulu burada da biz diyoruz ki lil binai ma'nayani. Binalık için binanın iki manası vardır. Ahaduhuma lugaviyyun, bir lügat manası yani sözlük manası vardır. Vel aharu, diğeri ise istilahiyyun, istilah manası vardır. Yani terim anlamı vardır. Fe emma ma'nahu fil lugati, bina lügat manasına gelince fehuve ibaretun, şundan ibarettir. An vad'i şeyin, bir şeyin konulması, ala şeyin, bir şeyin bir şey üzerine konulması. Mesela bir kelime, örneğin mesela haulâi kelimesi buraya kesre konulmuş. İşte bak, vad'u şeyin yani bu kesrenin konulması, ala şeyin bu haulâi kelimesi üzerine konulmasıdır. Ala cihetin ve öyle bir şekilde konulmuş ki yuradu biha, o cihetle kastediliyor. Es-sübutu ve lüzumu, yani aynı mana devamlılık kastediyor. Sürekli hep böyledir yani ha. Herhangi bir amilden dolayı böyle değildir. Zaten bu kelime devamlı bu şey olarak böyledir yani. Buna bina denilir. Ve emma ma'nahu fil istilahi, istilahtaki manasına gelince, bak şuna bir örnek verelim. Vad'u şeyin, mesela diyelim ki kem örnek verirsek kem. Vad'u şeyin, diyelim ki örneğin mislü sükuni.
Evet. Misli sükunu. Sükunu bırakıyoruz. Bak bu kem mesela, bak sükun bırakmışız. Ala şeyin mesela o şey diyelim ki mislu ne gibi? Kem. Bak kemin üzerine ne yapmışız? Sükunu bırakmışız. Ala cihetin öyle bir şekilde bırakmışız ki bak kem. Bu sükunu buraya bırakmışız. Öyle bir şey bırak, ala cihetin öyle bir şekilde bırakmışız ki yuradu kastediliyor biha o şekilde kastediliyor. Es-subutu ve lüzumu. Devamlı kastediliyor. Bu sükun her zaman devamlı oradadır yani. Yani herhangi bir amilden dolayı bu sükun burada yoktur. Bu zaten sürekli devamlı buradadır. Bu binanın tarifi budur. Lügattaki anlamı budur. Bina lügatta bir devamlılık kastedilerekten bir şeyin bir şey üzerine bırakılmasından ibarettir. Ve emma ma'nahu fil istilahi, binanın istilah manasına gelince fehuve şudur. Lüzumu gerekli olmasıdır, devamlı olmasıdır. Ahiril kelimeti, kelimenin sonunun devamlı olmasıdır. Haleten vahideten, bir halete lazım olmasıdır. Kelimenin sonu bir halete lazım olmasıdır. Bir halette devam etmesidir. Mesela sükundur. Hep sükun haletinde devam ediyor. Mesela haulâi kesredir. Hep kesre haletinde devam ediyor. Haythu dammedir. Damme olarak devam ediyor. Eyne fethadır. Fetha haletinde devam ediyor yani ya. Ve li gayri amilin. Bir amilden dolayı da değil yani. Değil ki bir amilden dolayı o halete büründü yani ha. Zaten öyleydi. Ve la i'tilalin. Ve değil ki herhangi bir i'tilalden, bir değişimden dolayı yani herhangi bir işlemden dolayı o hale geldi. Mesela örneğin gazave yani pardon gaza kelimesi asli gazavedir. Gaza kelimesi asli gazave. Bak şöyle yazayım. Bak bu gaza kelimesidir. Bunun aslı nedir? Aslı şudur. Gazave. Burada i'tilal yaptı, bir işlem yapıldı. Bak bu ga vav müteharrik makam meftuh elife kabulü gaza oldu. Şimdi bu hep sükun mudur? Yok. Bu i'tilalden dolayı sükun oldu yani ha. İşte sonu sakin oluşu herhangi bir amilden veya i'tilalden dolayı olmayıp zaten kelimenin aslında bulunan ve devamlı o şekilde bir halette devam etmesine bina denilir. Mesela ne gibi? Ve zâlike kellüzûmi kem. Mesela kemdeki o lazım olması. Kem neye lazımdır? Men mesela ve da min fark etmez. Bunlar neye lazımdır? Es-sükûne. Bunların sükûne olan lüzumiyeti gibi. Çünkü bunlar sürekli sükundur. Herhangi bir i'tilalden dolayı veya herhangi bir amilden dolayı bunlar sonu sakin olmamıştır.
Ve kellüzumi haulai ve de haulai mesela sonu kesredir. Ondan sonra hazami kadın ismidir, sonu kesredir. Emsi sonu kesredir. İşte bunların lüzumiyeti de el kesre. Bunların da kesreye olan lüzumiyeti gibi. Bunlar değil ki herhangi bir amilden dolayı sonu kesre olmuş veya değil herhangi bir i'tilalden dolayı sonu kesre olmuştur yani ha. Zaten kelimenin aslında vardır. Ondan sonra ve kellüzumi munzu ve haysu ed-damme. Munzu ve haysu kelimelerinin de dammeye lazım olma lüzumiyeti gibi. İşte bunlar herhangi bir amilden dolayı damme olmamışlar yani ya. Ondan sonra ve kellüzumi eyne ve keyfe el fetha. Eyne ve keyfenin de fethaya olan lüzumiyeti gibi. İşte bunlar mebniye örnektirler. Ve min hâzel idahi, bu yaptığımız açıklamadan ta'lemu, sen biliyorsun ki, hani dedik ya bak ya kem mende sükuna lüzumiyet var. Haulay hazami emsi gibi de kesreye lüzumiyet var. Munzu haysuda dammaya lüzumiyet var. Ondan sonra eyne keyfede de fethaya lüzumiyet söz konusu var. Toplamda kaç tane demek ki binanın kaç tane elkabı oldu? Sükun, kesre, damme, bir de fetha. Demek dört tane elkabı var, lakabı vardır. Dört nevi var binanın. Ve min hâzel idahi, bu binanın bu istilahi manasında yaptığımız bu izahtan ta'lemu. Sen ta'lemu, sen biliyorsun. Tabi min hâzel idahi, bu açıklamadan sen biliyorsun ki enne elkabel binai, binanın lakabları erbaatun, elkabı dört tanedir. Nelerdir? Es-sükunu sükundur, vel kesu kesidir, vel fethu fetha, ve dammu dammedir, vel fethu ve fethadır. Bak vel dammu vel fethu vav var. Es-sükunu vel kesru. Burada vav yoktur. İşte onu da yazalım. Vel kesru. Evet. Dört tanedir. Bunu unutmayalım bak. Sükun, kesre, damme, fetha bunlar binanın elkabıdır. O cezm, cer, rafi', nasb bunlar da mu'rabın elkabıdır. Bu anlaşıldı. Ve ba'de beyani kulli hâzihil eşyai la ta'suru aleyke ma'rifetul mu'rabi vel mebniyyi. Ve ba'de beyani açıklamadan sonra kulli hâzihil eşyai bu şeylerin her birini açıkladıktan sonra mesela bak biz i'rabın ne olduğunu açıkladık, binanın ne olduğunu açıkladık. Bütün bu şeylerin açıklamasından sonra la ta'zuru aleyke, sana zor değildir. Marifetu bilmek, mu'rabi vel mebni. Mu'rab ve mebninin ne olduğunu bilmek sana zor değildir.
Şimdi mu'rab ile i'rab arasındaki farkı söyleyeyim size. Mesela örneğin Zeyd kelimesini ele alalım. Bakın. Zeyd kelimesini ele alalım. Şimdi ca'e geldiği zaman ne okuyoruz? Ca'e Zeydun. Ra'aytu gelse Ra'aytu Zeyden. Marartu bi Zeydin. Şimdi buradan örnek vereyim. Şimdi bak Zeydun oldu, Zeyden oldu, Zeydin oldu. Değişti. Amil ca'eydi, ra'aytuydu, marartuydu. Bak amilin değişmesiyle sonu değişme. Bu değişim bu i'raptır. Bu değişim kendisi i'raptır. Ve bu değişimin gerçekleştiği bu kelime o da mu'raptır. Yani bu Zeyd kelimesi mu'rab bir kelimedir. Ondaki bu değişiklik ise ona i'rab diyoruz ha. İ'rabla mu'rab arasında bu fark vardır. İ'rab bu tağyirdir, bu değişimdir, bu değiştirilmesidir. Ama mu'rab ise o kelime kendisidir. Değişime uğrayan o kelimenin kendisine mu'rab denilir yani ya. Bak çünkü fe innel mu'rabe, çünkü mu'rab şudur. Ma öyle bir kelimedir ki tegayyara değişmiş, halu ahiri son hali değişmiş bak. Dammeyken bakıyorsun nasb olmuş ve da cer olmuş bak son hali değişiyor. Ya lafzen değişiyor bak Zeydün, Zeyden, Zeydin. Burada lafzan kelimenin sonu değişmiş. Ve ev takdiren veyahut da sonu takdiren değişiyor. Mesela feten, ca feten, ra'aytu feten, maratu bi feten. Onu da anladım. Takdiren değişiyor ama bir sebebi tegayyürül avamil. Amillerin değişmesiyle. Amil ca'edir, ra'aytudur, marartudur. İşte bu değişim i'raptır. Ama bu değişen kelime o da mu'raptır. Vel mebniye, mebni ise şudur. Ma öyle bir kelimedir ki lezime lazımdır. Ahiruhu ahiri lazımdır. Haleten vahideten. Ahiri bir halete lazımdır. Yani ahiri hep ya kesredir, ya hep sükundur, ya hep fethadır, ya hep dammedir. Hep böyle bir halete lazımdır. Li gayri amilin ve herhangi bir amilden dolayı da kesre olmamış. Yani sükun olmamış, damme olmamış, fetha olmamış. Amilden dolayı değil. Ve la i'tilalin ve de herhangi bir i'tilalden dolayı, herhangi bir o i'lalli bir işlemden dolayı da değil yani. Sonu bu sebepten ötürü değişmemiştir. Evet. Şimdi burada esiletün bölümü var. Tabii benim kitapta bu eksik bırakılmış. Şöyle fotokopisini çektim. Buradan anlatacağım inşallah. Evet. Esiletün.
Sorular. Sualin çoğuludur. Birinci soru. Tabi bunları yorumlar bölümünde cevaplarını belirtebilirsiniz. Gerçekten yani kolay sorulardır. Bu i'rab ve bina konusu anlaşıldıysa bu sorular hemen cevaplandırılabiliyor. Birinci soru mahuvel i'rabu? İ'rab nedir? İkinci soru mahuvel bina? Bina nedir? Üçüncü soru mahuvel mu'rabu? Mu'rab nedir? Yani tarifini yapın. Dördüncü soru mahuvel mebniyu? Mebni nedir? Beşinci soru ma ma'na tagayyuri evahiril kelimi? Kelimenin son halinin değişmesi, bunun manası nedir? Altıncı sorumuz ila kem kısmin yenkasimu tagayyuru? Tagayyür kaç kısma ayrılıyor? Yedinci sorumuz ma huve tagayyuru lafziyu? Lafzi tagayyür ne demektir? Sekizinci sorumuz ma huve tagayyuru takdiriyu? Takdiri tagayyür ne demektir? Değişim ne demektir? Dokuzuncu sorumuz ma esbabu tagayyürü takdiriyi? Takdiri tagayyürün sebepleri nelerdir? Hani söylemiştik taazzür, ondan sonra münasebet, bir de istiskal falan. Ondan sonra 10. sorumuz uzkur zikret sebebeyn, iki sebep söyle. Mimma yemna'un nutka bil hareke. Harekeyi telaffuz etmeye engel olan iki sebep zikret. Hani ya taazzür ya da istiskal. 11. sorumuz İti getir bi selaseti emsiletin. Üç örnek getir. Li kelamin mufidin. Faydalı bir kelam için üç örnek getir. Şöyle getir. Bihaytu şöyle ki yekunu fi kulli misalin. O üç örnekten her birinde vardır. İsmun mu'rabun. Mu'rab bir isim var. O bir hareketin mukadderetin. Ve mukadder bir hareket kendisinde var. O mena'a min zuhuriya ve zahir olmasını engellemiştir. Et-taazzuru taazzürlük yani mümkün olmamaklık o hareketin zahir olmasını mesela feten gibi zahir olmasını engellemiş. İşte bu şekilde üç örnek verir. Feten, asen, hica, rahan. İşte bunları böyle bir cümlede kullan. Bu örnekler yeterli olmuş oluyor. 12. sorumuz ise diyor iti getir bir misaleyni iki örnek getir. Li kelamin mufidin faydalı kelam için iki örnek getir. Fi kulli vahidin minhuma o iki örnekten her birinde ismun mu'rabun mu'rab bir isim olsun. O bir hareketin mukadderetin ve o ismi mukadder bir harekeyle hareketlensin. Ve onun mukadder olması sebebi de men'a min zuhuriya zahar olmasını engelleyen de ethikalu sakillik olsun. Mesela el-kadi, ed-da'i, ondan sonra er-rami vesaire bu gibi örnekler olabilir. Kendine kullan iki cümle getir.
13. sorumuz İti getir bi selasete emsiletin, 3 örnek bu sefer getir. Li kelamin mufidin, faydalı kelam için 3 örnek getir. Fi kulli misalin minha, o 3 örnekten her bir tanesinde ismun mebniyun, mebni bir isim olsun. Bir tane damme olan, sonu damme üzerine mebni olan, bir tanesi fetha üzerine mebni olan, bir tanesi sükun üzerine mebni olan. Böyle her birden bir tane getirebilirsin yani ya. 14. ve son sorumuz İti getir bi selaseti emsiletin, 3 örnek getir. Li kelamin mufidin, faydalı kelam için 3 örnek getir. Yekunu fi kulli misali minha, o üç örnekten her birinde oluyor. İsmun mu'rabun, mu'rab bir isim bulunuyor. O bir hareketin mukadderin, i'rablanmış, mukadder harekelerle i'rablanmış bir isim olsun. O üç örnek getireceksin. Her bir örnekte mukadder harekeyle harekelenmiş mu'rab bir isim bulunsun. O mukadder olması, yani zahir olmamasının sebebi de şu olsun. Münasebet olsun. Men'a min zuhuriha. O harekenin zahir olmasını engelleyen de münasebet olsun. Hani ya mütekellime idafe eden isimler, onlar gulami gibileri. İşte o şekilde üç tane örnek getir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enva'ul i'rabi. Burada kalsın. İnşallah bir dahaki dersimizde i'rabın çeşitlerini öğrenmiş olacağız.